Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History 2 Polonya serimize, Polonya serisine başlıyoruz 2. Dünya Savaşı'nda. Bunu benden bayağıdır isteyenler vardı. Ben de onu istek listeme eklediğimi söylemiştim. Zaten her Discord sunucumuza gelirseniz oradan zaten görmüşsünüzdür. İstek listesinde beyler video fikire istek listesinde bulunuyorsunuz. Ben de onu listeme ekliyorum notepad'ime. Oradan zaten sırayla gidiyoruz. Neyse, ben bir de bana şey sormuşsunuz. Özel imleç, yani şunu nasıl aktif ediyorum? Şuradan ayarlara giriyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Şuradan özel imleç gördüğünüz gibi bunu aktif ediyorsunuz. Bu kadar. Şimdi buradan ayarlara giriyorsunuz böyle. Ay pardon, şimdi serimize başlayalım. Yeni oyun, tamam. İkinci Dünya Savaşı'ndan Polonya. Evet. Hemen buradan bunu seçelim. Bir tane vasalımız var. Tamam, AI saldırganlık, bunları bir ayarlayalım. Bunu klasik yap. Tamam. Şimdi bence oynaya basabiliriz. Hemen basalım. Tamam. Varşova. Şimdi bak, bu aralarımızı bir silelim. Buradan vergilerimizi arttıralım. Mallarımızı kısalım. Bu arada video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abi ben neden böyle sürekli hep şaşırıyorum bilmiyorum ama gerçekten bilerek değil. Şimdi araştırmayı biraz verelim. Araştırmaya ihtiyacımız olacaktır. Daha sonra onu tekrardan basarız. Ekonomi büyümesine vereceğim biraz. Bu geri kalanını da bunu ordu bakımına, yani biraz savaş yapmayacağız aslında. Hatta hiç yapmayacağız neredeyse. Savaş yapmamayı düşünüyorum. Daha sonradan yapacağız. Çünkü ilk başta abi teknolojik reformlar yapmamız lazım. Bizim için yani ihtiyacımız olan bir şey bu. Aslında olarak. Aslında olarak değil aslında. Evet, buna biraz aramızı iyi tutalım. Nerede? İlişkiler, tamam. Bunun aramızı iyi tutalım. Bizim ekonomimiz kaç? 63 bin. Abi biz bu var ya, bunların arasında eziliyoruz biz şu anda bunların arasında. Çok kötü oldu ya. Evet. Neyse, şu anda ilişkimizi geliştirmekte fayda var bu devletlerle. Abi hepsiyle de eksilerdeyiz var ya. Aslında bir Çekoslovakya'ya girebiliriz. Çekoslovakya kaç ay bunun? 28.000. Bu 44.000. O zaman ilk önce abi buna girelim. Daha sonra Romanya. Ama Romanya'yı biraz güçlü yapmışlar ya. Neyse, Türkiye'yi aslında biraz güçsüz yapmışlar. Yani denilebilir. Aynen öyle. Şimdi bizim ilk önce abi şunu bir şey yapalım. Kapatalım, öldürelim, ne denirse artık bir. Şuna bir ultimatumumuzu gönderelim hakaret etten. Şöyle ultimatum gönder, ilhak talebi. Tamam, ilhak etmiş bulunmaktayız. Hemen kapatalım buradan bundan. Evet tamam, hemen asimilemizi ettik. Bununla bu arada aramız kaç oldu bunlarla? Eksi 12. Abi neden hiç gelişmiyor lan? Vallahi hiç gelişmiyor. Bak şunu çok yanlış yapmışlar şunu. Ay bu Japon da faşist, bu da faşist. Yani zaten ittifak yolundalardı yani neredeyse ittifak olmak istiyorlardı yani daha doğrusu. O yüzden bunların arasının iyileşti. Ha bunlar bu kendisi yapmış ya, yeni yapmış, tamam. Ama biraz aralarının iyi olması bence mantıklı olabilirdi. Şimdi beyler biz savaşa falan mı gitsek, ne yapsak hiç bilemedim. 50. turda girelim, tamam. Abi şunu biraz kısalım, ben neden bunu şey yaptım, tamam. Öyle zaman çünkü çok hızlı hızlı ilerliyor. Tam 1940'ta Alman'ın sınırlarında olmak istiyorum. 1440'taki Alman sınırlarında olmak istiyorum. Dur seni burada değil buradan basalım.
Tamam. Şundan son olarak bir daha basalım ve tamam. Hemen buradan bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Tamam. Arkadan ordumuz gelsin. Şöyle tamam. 3000'lik de buradan. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi bunun yarısını buraya gönderelim. Bunu buraya. Bunun yarısından fazlası buraya, bu buraya. Bunlar biraz bekleyebilir. Tamam, tamam, tamam. Bence şu an gayet güzel. Tamam. Şöyle 908'liği şuraya bir göndermeyi deneyelim. Belki işe yarayabilir. Hadi, evet işe yaradı. İyi ki de göndermişiz. 2000'li buraya gönder. Bunu buraya. Bunu buraya. Tam oradaki ordumuz beklesin. Aslında artık bekletmekte hiç, hiç fayda falan yok. Hiç bekletmeden bence biz dalalım abi adama direkt. Kafa göz dalalım. İngilizlerle aramızı biraz iyi tutmakta fayda var aslında. Bak İngilizleri unutmuşum ben biraz. İlişkileri geliştir. Onlarla da belki ittifak olabilir ama ben demokrasi yolundan ilerlemek istemiyorum. Faşist de olabilirim. Belli olmaz. Bakalım bayrağımız falan değişiyor mu lan? Hiç ben Polonya ile oynamadım bu arada. Oo. Bunlar ne? Oha, bu ne lan? Oo, bunu formlayabiliriz lan aslında. Bak şu anda Çekoslovakya alıyoruz zaten. Macar, Yugoslav, Romanya. Oğlum ben bunu ilk defa görüyorum lan. Bu ne böyle? Midezmore, Midezmore. Polonya'nın şeyi var. O Ruslarla savaşmamız gerekiyor. Buna gerekmiyor değil mi? Tamam, gerekmiyor. O çok iyi olmuş. Tabii ki de Ruslar oraları fethetmezse umarım. Hemen biz bu Çekoslovakya savaşı çok uzadı. Bunu bir bitirelim abi hızlı bir şekilde. Çok uzadı çünkü gerektiğinden fazla uzadı. Bu da biraz sıkıntı. Evet, şuraları da aldıktan sonra artık barış anlaşmamızı yapabiliriz. Bakalım. Evet, çok iyi diyecektim. Hepsini alamadık maalesef. O zaman dörtlüden şuraya alalım. Tamam. Başkentini almak tabii ki de isterdim ama alamadık. Yapacak hiçbir şey yok. Puanımız yetmedi. Şurayı da vermek istemiyordum doğrusu. Neyse hemen şuraları bir asimile edelim biz bir. Şöyle, evet. Bu arada kanalımızın istatistikleri bayağı bir düştü. Kanalın %78'lik bölümü mü ne? Abone olmuyor. Onun da umarım düzelir yani. O da umarım. Yani istatistikler bayağı bir düştü. Umarım gerçekten de iyileşir istatistiklerimiz. Umarım ya, umarım gerçekten. Çok istiyorum ya. Bir an önce böyle her videom 300, 400, 500 izlenmesini istiyorum da. İşte 66 izleniyoruz. Abone sayımıza rağmen. Abi adamlar abone olup kaçıyor mu? Ne yapıyor hiç bilmiyorum gerçekten. Evet, bitti zaten onunla da. Hemen şu araştırmayı da yapalım bir. Bunlar da bitmek üzeredir zaten. Tekrar ikinci bir savaşımızda yapabiliriz aslında. Teknolojik olarak kaçıncı sıradayız? Bakalım. Oo, bayağı bir düşüyüz ya. Oha, Finlandiya'ya bak. Finlandiya'ya bak. Almanya'nın neden teknolojisi lan bu kadar az? Garip. Bu arada İtalya'ya geçmek üzereyiz diyecekken geçtik abi. Şu anda kaçıncı sıradayız hiç bilmiyorum. Birazdan sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. sıradayız. Güzel, 6. olduk. Abi 1. sıraya çıkmak istiyorum ben açıkçası. 1. sıra iyidir. Tamam, Çin'i geçeceğiz abi. Çin'i. Oha lan, komünist Çin mi var? Ha, evet vardı değil mi? Bakalım abi komünist Çin.
Nasıl lan? Onun teknolojisi o kadar nasıl fazla olabilir ki? Yani küçücük bir yerdesin. Yani 13.000. Abi bu nasıl böyle bir şey oldu lan? Buralarda savaştın mı sen şu anda? Evet, savaşmış. Evet. Bakalım Çin kazanacak savaşı Japonlarla mı? Büyük ihtimal savaş yapacaklardır. O yüzden öyle emin konuştum. Bu arada tamam. Ya bir Afrika seferi yapmak istiyor canım açıkçası ya. Şurası şey boş mu? Portekiz var orada. Belçika. Abi her yeri sömürmüşler. Burası bunun ittifak değil mi lan? Değil. Garip valla. Normalde Papıt'ın olması lazım. Çok garip. Normalde özgürlük arzusu basması lazımdı. Neyse. Biz teknolojik reformlarımıza devam edelim. Şuradan teknoloji butonunu açalım. Oo, üçüncü olduk lan. Gayet güzel. Üçüncü olmuşuz. Evet bakalım. Hadi lan bir ikinci olalım. Tüh, yetmedi. Yetmedi ama yine Almanya ile eşitledik. Bakalım tek şeylerimiz abi hala aynı değil ama. Aramız abi artı 33 yetmez. Daha da fazla yapalım. Komünistlerle de biraz geliştirmekte fayda var. Dalmalarını istemiyorum bana. Türklerle biraz aramızı iyi tutalım. Türkiye'ye. Türkler ne abi ya? Türkiye ile biraz aramızı iyi tutalım ama yine de bizim şeyimiz fazla onlardan. Fransızlarla da iyi tutalım. Onda da fayda var. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi ondan fazla. Şeyi Danimarka fethi olabilir belki. Evet, olabilir, olabilir. Bizim iki tane limanımız var. Tamam, çok iyi. Tamam. Bence ikinci bir sefer gelebilir. İkinci Çekoslovakya seferi gelebilir. <clears throat> Evet. Şimdi bunu abi, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bu da buraya geçsin. Buradan bir tık daha orada basalım. Bir tık abi, bir tık. Tamam, bakalım ordularımız yerleştiğine göre devam edebiliriz. Türkiye ile aramız biraz kötüleşecektir bu savaştan ötürü. Çünkü Türkiye bunu seviyormuş. Bakalım aramız nasıl olmuş? 49 bin. Yo, iyi. 49 bin ne lan? Yok, kötüymüş. Eksi 36. Evet beyler. Bu arada bu seriden sonraki seriyi de yazmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelip ve Discord sunucumuza da kesin olarak gelmeyi unutmayın. Oraya da kayıt sistemi geldi. Neyse, gelirsiniz artık. Hemen oralarımızı bir toplayalım abi. Şu Pardubince'de yok. Neymiş adı? Pardubice'de toplayalım. 10 binlik ordu. Bunu burada bir topla. Buna belki bir şeyler yapılabilir. 10 binle ne yapılabilir gerçekten hiç bilmiyorum ama kalsın. Bunun aramız gerçekten güzel oldu. İttifak bile olamıyoruz şu anda. İlişkileri biraz geliştirelim. Almanlar bakalım ne yapabilecek, ne yapacak. Şöyle bakalım bize hangi topraklar gerekiyor. Evet, Avusturya gerekmiyormuş. Macaristan, Yugoslav, Romanya, bir de üst taraflardan da birkaç tane toprak. Şimdi biz buraları bir topraklarımıza katalım. Şöyle 2000, 3000 ve geri kalanını da buraya gönderelim. Evet, şu toprakları da bize verseydi gerçekten güzel olurdu oyun ama yapacak bir şey yok. Oralar Alman toprağı. Hiç bulaşmak istemeyiz Almanlara, Nazilere. Evet, buraları bir toplayalım. Şuraları da toplarsak, evet. Şurayı aldık. Buranın adı neydi? Mali yok, Mali değildi. Mala yok ya. Garip bir şeydi buranın adı da. Unuttum gerçekten.
Mamel, Mamel. Yok, Memel, Memel. Evet, Memel'de. Memel'i de aldık. Topraklarımıza kattık. Abi buranın adı neden Kale Piti ya? Dur ben buranın adını Memel yapacağım. Memel, tamam. Neden büyük yaptım gerçekten bilmiyorum ama. Neyse şuraları biz bir asimile edelim. Çekoslovakya topraklarını da yapmayı unutmuşuz. Buraları da bir yapalım, zaten oralar olmuştur. Evet olmuş. Hadi abi şuraları da yap. Ve şu anda tek agresif tutum sergileyen Polonya. Bence de bir demokrasiden bir çıkalım. Demokrasi olmaz. Bayrağımız değişmiyor ama bir faşist mi olsak? Yok, cumhuriyet olalım. Cumhuriyet olmakta bence fayda var abi. Faşistlikte de var da. Yani ama bir Polonya devletine faşiste de dedirtmeyelim ya. Hadi aynen dedirtmeyelim. Şu rengimizi de bir açık yapalım ya biraz. Şöyle aynen bence bak bu gayet iyi. Reformdan reforma koşuyoruz. Bunun ekonomisi 18.000, bununki 11.000. Baltık devletleri bizim için gerçekten güzel olacaktır. Şu İskandinav topraklarını da bir toplayalım. Hayda, Nazilere bak. Vay. Helal olsun. Şunları da arttıralım abi. Vergi alabiliyoruz, güzel. Yatırımları da kız, tamam. Bize biraz teknolojik olarak... Oo, ben bunları yapmayı unutmuşum, dur. Ordu bakımına verelim artık. Bence de artık biraz ordu bakımını şey yapmakta fayda var. Abi artık ben ordumu silmek de istemiyorum. Cephanelik biriktirelim. Bir de şey... Kale de basalım. İkmal kampı kurduk. Çiftlik basalım. Atölye ve kütüphanede inşa ettikten sonra artık bitirelim abi. Bir tık daha yapalım. Bir tur daha. Şunu da yap. Üniversiteyi de yap. Bunu da yap. Hepsini abi fullleyelim bir Varşova'yı. Hatta biraz da yatırım yap abi şuna. Şöyle evet. Şurayı da yap. Bu arada seviyorsunuz siz yatırım falan yapmamı. Onu da istiyorsunuz yani. Öyle daha gerçekçi oynamamı istiyorsunuz herhalde. Ben anlamış değilim ama. Onları da yorumlara bir yazın bakalım be. Gerçekçi mi oynayayım yoksa normal mi? Bir tur daha yatırım yapacağım. Daha da fazla yapmayacağım. Daha da fazla gitmiyor çünkü. Bir 12 olsaydı iyi olurdu be. Belki Moskova'ya yetişirdi. Zaten yetişmiş şu anda da. Aynen lan yetişmiş, oha. Moskova kadar var şu anda bu. Ama ekonomik olarak kesinlikle değil. Gördüğünüz gibi 24.000'e 55.000, 43.000'e 6.000. Küçücük kaldık valla. Neyse bakalım bir. 101.000. Ben yine dakika tutmayı unutmuşum. Ah benim kafam ya. O zaman abi tamam. Tamam tuttum. Macaristan'a dalalım. Macaristan'a dalalım. Şöyle 80.000 ideal abi. Hemen şuralara bir topraklarımıza katmak istiyorum ben. Hadi şöyle şuradan da topla. Umarım abi 20 dakikaya çıkmaz. Veya umarım 15 dakikadan da az olmaz. Gerçekten uyuz oluyorum şöyle az şey yapmaya ya. Abi buradan biraz fazla asker bastık gibi duruyor. Şuradan da basalım biraz. Tamam.
Bence şu an abi şuraya 2000 gönder. Orası hiç içime sinmedi. Çünkü burada Budapest var abi. Tamam, bunun yarısını buraya, yarısını buraya. Bunun neredeyse yüzde. Tamam, böyle bence gayet güzel. Zaten burada ikilik toprak var. Yani bunların ikisi de burada birleştiğine göre hiçbir sıkıntı olmaz. Yanlışlıkla tur geçiyordum, en azından geçemedim. Bu bizim için artı bir şey oldu. Aa, Finlandiya. Dur dur, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Bu savaştan sonra direkt Finlandiya'ya dönelim. Belki alabiliriz abi. Hemen hepsini bir Budapeşte toplayalım. Barış anlaşmamızı da yapalım hemen bir Macaristan'la. Demek ki çok agresif bir tutum sergiledik ki bize savaş ilan ediyorlar. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım burada öyle bir şey var mı? Agresif gelişme yok. Neydi lan onun adı? Zorluk efsanevi, tamam. Nerede abi o? Sıra 9 diyor. Abi garip garip şeyler. Enflasyon falan sıfır. Tamam. Şimdi ordularımızın hepsini biz bir buraya bir getirelim. Oh, bize çıkarma mı gelecek? Yok, gelmeyecek. Evet, gelmiyor. Bakalım abi o savaşımız evet gelecektir şu anda. 32.000 sandım. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Az bir şekilde bir çıkarma yaptı. Ben onu alırım abi. Topraklarımıza katarız umarım. Hemen 20.000'i, hatta abi 20.000 yap ya. Uyuz oldum gerçekten. Şunu bir 20.000 yapalım. Ve 20.000 oldu. Hemen başkentine bir çıkarmamızı da atalım. Hop attık abi. 3000 kaldı vallahi. 3000 kaldı, hiçbir işe yaramaz büyük ihtimal. Diyecektim, yarıyor. Yarıyor lan, dur. Hepsini alabilirsek ne mutlu bana vallahi. Şöyle arkadan ordu getirelim. Arkadan ordu getir. Abi burası bizim değil. Şuradan ordu bas 3000'lik. Abi gerçekten şu an güzel ilerliyoruz. Adamın şu an ekonomisi kalmadı büyük ihtimal. Adamın bütün ekonomisi oradaymış. Yani bütün yatırımları Osmanlı Devleti gibi bir tarafa yaparsınız böyle olur işte. Yani Osmanlı Devleti'ni de o yüzden yıkıma sürüklemişti bu hareket. Şuradan bir tur daha ordu bas. Hatta şöyle bir şey yap. Asker almadı. Al tamam, 4000'i getir abi. 4000'i şuraya gönder. 252'lik bu ordumuz var burada abi. Gerçekten çok az ya. Umarım şuradan güzel bir defans gelmez. Bunu buraya gönder. Bak o. Oradan bir binlik geldi. Tam adamın şu an ekonomisi kalmadı. Adam bu son demleri bu şu anda. Bu devletin. Ama adam iyi aldı ya vallahi. Dur o zaman şöyle bir şey yapacağız. Şimdi sen buraya geliyorsun ya, buraya gelme. Dur abi dur, ne yapıyorsun sen şu an? Şuraya gelmiyor musun ha? Buradan geliyorsun. Tamam, buraya gel bak. Buraya. Abi buraya. Abi sen ne yapıyorsun ya? Tamam, mecbur. O zaman şuraya geleceksin. Tamam. Biz de buradan en azından bir şeyler devam ettirelim. Bu ordumuz buraya gelsin. Tamam. Oo, onlar hiç ilerleyemedi ya. Adam dur. Adam ana toprağını alacak, dur. Dur dur dur. O çok kötü oldu, dur. Şöyle bir şey yap. Bu buraya. Bu buraya. Abi bu gerçekten çok kötü oldu ya. Tam bu buraya gitsin, bu buraya. Bu da buraya. Hatta bunun hepsini sen buraya gönder. Zaten buradaki orduların etine budu ne? Abi şu anda bizim hiç şeyimiz yok.
Burada askeri sayımız yok. Ama abi onlar aldı. Aldı vallahi başkentine, biz geri aldık. Tam bu gerçekten bizim için güzel oldu. Şuraya birkaç ordu gönder, bu buraya. Hemen bu burayı savunmaya geçsin. Bu buraya, bu buraya. Tam ya, bence şu an çevirdik gibi duruyor vallahi şu anda. Çevirdik gibi duruyor ama biz yine de devam edelim. Bakalım, evet aldık, aldık. Evet şu an bence çevirdik gibi duruyor. Evet durmuyor abi, direkt çevirdik bence. Bu ordularımız da denize çıkmasın. Şuraya doğru gelsin. Bu orduların hepsi ileriye doğru ilerlesinler. Şöyle bu da ilerlesin. Hadi abi. Abi bunlar da çok zor böyle teker teker ilerletmek, gerçekten çok uyuz oluyorum. Neyse bakalım, hızlı hızlı bir ilerleyelim. Bu buraya, bu buraya, bu buraya. Tamam. Bu buraya. Abi ya harita ne yapıyorsun şimdi? Bu neden oluyor acaba bu harita kayması? Gerçekten çok merak ettim ben şu an. Neden oluyor şu anda bu? Neyse bakalım bir. Evet, onu oraya göndermemiz biraz gereksiz oldu. Abi git git. Al al kaysın. Hayda. Abi neden böyle bir şey oldu şu anda ya? Suçum neydi benim? Buralar asimil olmamış diyeceğim, benim param yok. Niye buralardan ordu basamıyorum ben şu anda? Abi yüzer yüzer ordu basılır mı? Neyse artık Macaristan tarafından devam edeceğiz. Şu savaşta bir bitirelim. Abi adamlar kabul etmiyor. Ya dur şunlarla hızlı bir şekilde ben barış anlaşmamı yapayım. Vallahi adamların kabul etmeyeceği tuttu. Abi aldığın taraflara bak senin ben. Alma şuraları ya. Ne yaptın? Ne yapıyorsun sen şu an? Şuraları ver bana. Ve buraları da ver. Daha sonra üçlük ver bana bir tane. Şurayı versen yeterli bana. Şimdi bu savaşa biraz yoğunlaşalım. Tamam hareket paramız yok diyecek sandım da. Varmış, tamam. Abi gerçekten ordu basamıyoruz ya. Burası da Macar toprağı. Tamam o zaman buradan basma, arkasından bas. Şuradan bas, bir de şuradan bas. Tamam. Tamam buradan güzel bir savunma yaptık. Ordularımız arkaya doğru ilerledi. Ben buraları vermek istemiyorum. Buradan tek topraktan tutmak varken iki topraktan tutmak istemem. Şuradan biraz az bir ordumuz var bak burada. Dur bir saniye abi ya. Ya az bir şey daha bassaydık orada bu arada yetişiyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Şuraya ver. Yarısını bir de şuraya ver. Tamam. Ah orayı alamadık. Aksine bir de ordumuz işi oldu. Bitti. Hemen burayı tek topraktan tutalım abi. Ben artık konuşmak istiyorum. Orada büyük bir şey oldu ya. Şuradan biraz ordu basalım o zaman. Tamam. Umarım evet bana verdi. Abi yine. Lan senden bu kadar ordu nereden çıkıyor? Dur dur dur, yanlış tarafa gidiyorsun, dur. Tamam biraz bekleyelim. O zaman kredi alacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Kredi almak zorundayız. Şöyle kredi al. 7000'lik veriyor abi bu da. 7000'lik de verilir mi? Dilenciye sadaka mı veriyorsun? 7000 ne ya? Bunun o zaman yarısını buraya böl. Şuradan ordu bas diyecektim. Basamıyoruz oradan da. Kredi de çekemiyoruz. Tamam.
Oho, en güçlü yerimden öldürdüm valla. Şunu şuraya, bunu buraya. Bakalım. Buradan biraz ordu bas. Tamam, 500'lük verdik. Evet, ilk turları ilk bize vermesi güzel bir artı bir şey. Artı da. Ama oradan da ne yaptın sen? Niye onu ilk ona verdin turu? Ya bir de ya yapma ya. O zaman biz şöyle yavaştan bir videomuzu sonlandıralım. Şunu buraya ver, bunu buraya. Bunun yarısı buraya, yarısı buraya, bunu da buraya. Bakalım. Abi bu zor ya. Bu savaş bizim için zor ve çetin geçecek. Hemen White Peace atmamız gerekecek bununla. Ama White Peace atmak da bizim için biraz zor olabilir. Sen buradan asker basma. Buradan bas. Buradakiler de devam etsin. Bakalım White Peace kabul edecek mi kendileri? Evet abi, kabul etmeyecekler sanırım büyük ihtimalle. Hemen biz oyunumuzu bir kaydedelim. Evet, kabul etmediler. Abi ben bu savaşı geri çeviririm bu arada. Şöyle yapalım. Budapeşte'i alalım. Ordularımız da buradan devam etsin. Oyunumuzu tekrardan bir kaydedelim. Evet, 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 evet abi çok güzel. Neyse o zaman arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu burada sonlandıralım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.